Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an 4 telefonla da Full HD video kaydı yapıyoruz. 4K video kaydımız da var. 4K video kaydımız sadece Samsung M51'de var ve LG Velvet'te var. LG Velvet'te Full HD 60 FPS'te var. Şu an ekranlarda Realme 7 Pro inanılmaz koyu. Tabi ters ışıktan dolayı da olabilir bu. M51 çok koyu. Poco X3 nfc IPS ekrandan dolayı koyu duruyor olabilir. LG Velvet acayip temiz, parlak. Şimdi ters ışık olunca LG Velvet'te de koyulaştı. Peki şöyle ters ışıktan çıkayım. Normal yüzüme doğru vursun şöyle ışık. Şöyle söyleyeyim, Realme 7 Pro'da aynen 6 Pro'da olduğu gibi ekran koyuluk devam ediyor. Enteresan bir şekilde video kaydında görüntüyü çok fazla kısıyor. Şunu şöyle göstermeye çalışacağım. Aynı durum 6 Pro'da da vardı ve ben buraya böyle bakarak, ekranlara bakarak konuşmuştum ve çok kötü demiştim video kaydı. Fakat video kaydının çok güzel olduğunu görmüştük. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Sağ üst köşedeki Realme 7 Pro, sağ alt köşedeki Samsung M51, sol alt köşedeki Poco X3 nfc, sol üst köşedeki LG Velvet. Hele ki şöyle ters ışık yaptığımız zaman görüyorsunuz. Şöyle dursun. Ve normal ters ışık yapmadığımız zaman Realme 7 Pro'nun ekranı baya baya koyu. Evet, durum bu. Ve bu durum video çekimi açısından acayip can sıkıcı bir durum. Gerçekten çok koyu ve ben şu an gölgedeyim. Hani bir de bu ekrana şu an güneş vuruyor olsaydı baya baya ekran gözükmeyecekti. Neden böyle yapıyor anlamış değilim. Herhangi bir ayar da yok. Evet, hiçbir ayar yok. Ekran direkt olarak kısılıyor. Kadraj olarak şunlardan bahsetmek istiyorum. Kadraj olarak Samsung M51 ve Poco X3 nfc bayağı geniş bir kadraja sahip. LG Velvet çok dar, dar açı. Realme 7 Pro sanki en geniş kadraj yok. Evet, biraz biraz geniş. Realme 7 Pro'nun kadrajı biraz daha geniş. Ama ve lakin şu an tabi Velvet acayip güzel gözüküyor. <laughs> Ekran falan canlılık acayip canlı. Hemen şurada şunu da göstereyim. Çünkü görmeniz gerekiyor.
Hemen şöyle Vivo Nex 3'ümüzde de kayda başlayalım. Sol üst köşedeki LG Velvet. Bakın. Şöyle ben kadrajda olayım. Gerçekten çok güzel görüntü var. Yalnız var ya <laughs> tam teşekküllü kameraman <laughs> Cevat Kelle gibiyim. Her şey var yanımızda. Evet. Ama dediğim gibi LG Velvet şu an çok dar bir kadrajda çekim yapıyor. Öyle de bir durumu var. Şöyle ters ışık yapalım. Arkadan güneş vursun. Yani LG Velvet'te bir nebze gözüküyorum. Aslında sanki şu an en güzel Realme 7 Pro kaydediyor gibi ama ekranı çok mat olduğu için, yani görüntü çok kısıldığı için tam anlayamıyorum. M51'i görüyorsunuz. Görüntü az önce geldi gitti. Ben parladım, sonra geri söndüm. Ama şöyle yaparsak M51 de gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir tam da şu karşı binalardan yüzüme güneş yansıyor. <laughs> Enteresan oldu. Bir an için güneşi orada sandım. Evet. Durum bu. Şimdi 4K'ya geçeceğim. 4K'da Samsung M51 ve LG Velvet'te devam edeceğiz. Diğer telefonlarda Full HD'ye devam edeceğiz. Diğer iki telefonda 4K'ya devam edeceğiz. Evet dostlar, şu an LG Velvet'te 4K'ya geçtim. Samsung M51'de de 4K'ya geçtim. Velvet'te herhangi bir kadrajda değişiklik olmadı. Gene en dar kadraj olarak LG Velvet diyebilirim. Keza M51'de de bir değişiklik olmadı. Şu an 4K. <laughs> Yani herhangi bir kadraja yenilik getirmedi, onu söyleyeyim. Netlik olarak tabii ne oldu tam bilemiyorum. Şu an ekranlar biraz, yani güneş vurdu, güneş vurdu dedim, aslında batan güneşe bakıyoruz şu an. Ekranlar biraz koyu oluyor. Tam anlayamıyorum netlik olarak hangisi çok daha net çekiyor. Ama büyük ihtimalle LG Velvet en net çekecektir. Çünkü en dar açı LG Velvet'te var. Dolayısıyla benim kafam kocaman gözükecek. Detaylar falan daha güzel gözükecektir. Diğer cihazlarda bu kadar detaylı olmayabilir. Ama gerçekten Realme 7 Pro'nun durumu kötü. <laughs> 6 Pro'da da biz aynı durumları yaşamıştık. Çünkü ekran kapalı olunca sanki çok dandik bir video kaydı yapıyormuş gibi gözüküyor. Halbuki gayet kaliteli bir video kaydı yapıyor. Yani yapacak bir şey yok. Ortalamda kalabalık, mümkün mertebe insanlardan uzak yerlerde çekim yapmaya <laughs> çalışıyorum. Güneşi gören direkt sahile gelmiş. Evet, durum bu. Aslında çok da uzatılacak bir şey yok. Titreşim engellemeye yapmadık. Aslında şimdi 4K'ya geçtiğimiz için M51 ile Velvet çok fazla titreyebilir. Denemesini yapalım. Hemen bir daha Full HD'ye geçeceğim. Bir titreşim engellemede, yani bir titreşim denemesi de o zaman yapacağım.
Gerçi şu an çok titremezse gerek de kalmayabilir. Şöyle tutayım. 3, 2, 1. Şöyle söyleyeyim. Velvet'te hiç titreme yok. 4K ve hiç titremiyor. Poco X3 nfc titriyor. Realme 7 Pro çok sabit. Gerçekten Velvet'te Realme 7 Pro çok sabit. Samsung M51'de titriyor. M51'de hemen durduracağım. Full HD'ye geçeceğim. Evet, hem M51'de hem de Velvet'te Full HD'ye geçtim. Velvet'te Full HD'de de bakalım titreşim engelleme nasıl çalışıyor. 4K'da zaten iyiyse büyük ihtimalle Full HD'de de zaten iyi olacaktır. Hemen deneyelim. 3, 2, 1. Aynen öyle. Yani durum aynen devam ediyor. Realme 7 Pro zaten Full HD'de gene kaydımız devam ediyor ve titremiyor. Poco X3 nfc titriyor. M51 de titriyor. Full HD'ye geçtiğimiz halde titriyor. LG Velvet yani hiçbir şekilde titremiyor. Tabi M51 titriyor diyoruz ama titremeden de kaydetmiş olabilir. Keza Poco X3 nfc de titremeden kaydetmiş olabilir. Evet. Çok fazla sözü uzatmayalım. Öz çekimdeki durum bu. Çekim modları da bunlardı. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Merakla bekliyorsunuz biliyorum. Elimden geldiğince de hızlı bitirmeye çalışıyorum. Sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece oyunda 4K çekim.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Tamam mıyız?
Arkamda bir hendek yapacağım.